Burdur Valiliğinden yapılan açıklamayla jandarma ekipleri tarafından il genelinde 1-30 Eylül tarihleri arasında göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadele konusunda yürütülen çalışmalar hakkında kamuoyu bilgilendirildi. Güvenlik güçleri tarafından il genelinde göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadele kapsamında yürütülen çalışmalara kararlılıkla devam ediliyor. Konu hakkında Burdur Valiliğinden yapılan açıklamada İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince 1-30 Eylül tarihleri arasında Cumhuriyet Başsavcılıkları ile koordineli olarak yapılan 17 çalışmada yakalanarak hakkında adli idari işlem yapılan 26 yabancı uyruklu şahıstan biri tutuklanmış, 25'i ise idari işlemlerinin tamamlanmasının ardından İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne sevk edilmiştir. Müdahale edilen olaylarda 11 Suriye uyruklu şahsın yol izin belgesi olmadan seyahat ettiği tespit edilerek şahıslara toplamda 31.504 lira idari para cezası uygulanmış. Kayıtlı oldukları ile gitmeleri hususunda Burdur İl Göç İdaresi Müdürlüğü ile gerekli koordine kurularak tebliğ yapılmıştır. 12 Suriye uyruklu ve 1 Ukrayna uyruklu şahsın Türkiye'de kayıtsız yasa dışı olarak bulunduğu tespit edilerek şahıslar idari işlemlerinin tamamlanmasının ardından Burdur İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne sevk edilmiştir. Bir Afganistan uyruklu şahsın Türkiye'ye yasa dışı giriş yaptığı tespit edilerek şahsa 14.410 lira idari para cezası uygulanmış. Şahıs Burdur İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne sevk edilmiştir. Burdur İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince 132 düzensiz göçmenin Burdur Göç İdaresi Müdürlüğü'nce yapılan işlemlerinin ardından İstanbul, Antalya ve Aydın geri gönderme merkezlerine sevkleri sağlanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi.